106 senelik muhteşem tarihi kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı var olduğundan beri Türk olmayan takımların en çok yenen Türk takımı ülkesinin medar iftarı UEFA ve Süper Kupa sahibi dünyanın en büyük taraftar. Oluşumu, Ultra Aslanın gururu, 1481'den beri kültürün simgesi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray. <laughs>